İkinci bölümün sonu. Evet arkadaşlar, e, ilk öncelikle kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Video biraz kısa sürdü. Çünkü e, ben eve gitmeliyim. Bir de daha yapacak çok işimiz var. Yemeğimizi yiyeceğiz, suyumuzu içeceğiz falan. Zamanımız yetmedi ama sizleri çok çok seviyoruz. E, Örümcek Adam Çınar Sivri.
Örümcek Çınar Sivri.
<laughs> Örümcek Çınar Sivri'ye abone olup like atmayı unutmayın. Çınar da yanımda. E, bir şey demek istiyorsan söyle, sonra da videoyu kapatalım.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bay bay, görüşürüz. Video çok kısa sürdü. Ama şimdi Şevin'in eve gitmesi lazım. O yüzden görüşürüz.
Bay bay.